Habire kessen önce.
Necati amcanın bu yıl bir tane karpuz mu kaldı Necati amca? E, çok ama oo, patladı Necati amca.
O karpuzumuz çok.
Patladı, çatladı vallahi.
Gördün mü? Bak. Bıçağı değdik patladı.
Bıçak vurduğu gibi.
İşte oo.
Ama beyaz mıdır için?
Sese bak ses.
Sanki beyaz görünüyor gibi.
Vallahi
<laughs> Ama niye çatlasın beyazsa?
Ama bu şeydir ya.
ister şeydir nedir adına söylersin. Daha tam şey olmadı ya, geç yetişti ya.
Dolu, dolu filan vurdu ya.
Oh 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 çok şahane.
Bu karpuz.
Maşallah.
Ama bir tadına vuruyor. Yani birkaç gün şeyi var onun.
Dur bakalım şimdi.
Önce bir lezzetine bakacak.
Oh, oh vallahi bıçak değdi mi gidiyor, görüyor musun? Birkaç gün daha bekleyebilirdi.
Ya bunu yere dene ilk defa koparıyor. Ama Konya'ya gönderdiklerim çok iyi çıkmış.
Şey alın. Şey alın. Ah.
Tadı olur gerçekten de.
Alın bakalım.
Problem yaşadın ya, yok çoğuyla uğraşmış. İki tane bir şey
Elin kolun sağlık amca.
Aa, sizin de.
Al.
Ben de benim karpuzun,
Al al al.
da almış. Necdet abiyle şeyde diyor Uruk Bibi'nin tümden almış.
karpuzun tadına bakıyor. Abi bir tane var.
Ergin Bey. O gelin ki tadı on numara ya.
Tadı iyi.
Tadı onun on
Gelin.
Zaten orayı
Han Bey gel.
İyi mi tadı?
Güzel.
Tadı var.
Tadı var ya, görüntü yok.
Evet var ya, iyi iyi.
Tadı, tadı çok güzel de.
Yani tam olmamış ama tadı güzel.
İki sefer dolu vurdu ya.
Biliyorum.
Bu sonunda pijledi çıktı. Gecikti yani bir bir hafta olsa bu çok şahane olur.
Alsana Can Bey.
Tamam bakacağım.
Elin kolun sağlık amca. Allah eksikliğini vermesin. Sayende Pozov'un karpuzundan da bu sene mahrum kalmadık. Bir tane de olsa yedik.
Var var yani
Değil mi?
Ben amcadan şey aldım.
çok karpuz var ya.